Herkese merhabalar. Nasılsınız? İyi misiniz? Bugün YouTube'a 12. videomu çekiyorum. Sos, Moon ve Sun farkını anlatacağım. Yani herkes biliyordur belki de büyük ihtimalle ama yine de sayısal değerlerle anlatmaya çalışacağım daha çok. Anlatmaya geçmeden önce sizden teşekkür etmek istiyorum. Çünkü daha YouTube'a yeni başlamama rağmen videolarımı izlediniz, abone oldunuz. Videolarımı beğendiniz, fikirlerinizi benimle paylaştınız. Çok teşekkür ederim. Bundan sonrasında da yine yeni videolar atmak istiyorum. Çekmemi istediğiniz içerikler varsa yorumlarda belirtebilirsiniz. Bu arada 74 level oldum. XP'm şu an 72. Antilop slotlarında kasıyoruz. Buraya 72 levelde geldik. Bunlar tam bizden 10 level yukarıdayken geldik. Bu arada en iyi XP de 10 level üstünüzden geliyor. Yani eğer parti olarak kasılıyorsanız 10 level üstünüze atın hep partiyi. Normalde buradan saatlik 3-3.5 XP geliyordu ama maalesef KS'ye geldikleri için şu an pek bir XP gelmiyor. 2'ye kadar düştü. Yani burada slot da çok yok. Böyle işte biraz sıkıntı yani kasılmak. Antilop slotları da biraz sıkıntılı. Çünkü böyle sürekli mob çıkan bir yer yok. Yani sürekli lure lazım. Hatta yani partinizde STR bow varsa lure için bayağı avantajlı. Büyük ihtimalle 76 level olduğumuzda buradan gitmeyi düşünüyorduk. Ama 76 biraz zor olacağız gibi. Bunlar KS attığı için. 76'da da 85-80'de wing slotuna geçeceğiz. Geçen gün Moon Armor kolluk düştü. Şimdi üstümde değil, bankada. Maalesef armor düştü. Garment düşseydi çok iyi olacaktı. Çünkü garment değerli. Armor'un hiçbir değeri yok maalesef. Bir de bir şey hatırlatmak istiyorum. Görevleri yapıyor musunuz bilmiyorum ama mesela bulunduğunuz slotlarda böyle H'ye basarak buradan görevler kısmına gelin. Ve burada atıyorum ne, Hotan'da mı kasıyorsunuz? Bakın Hotan'daki görevler burada var. Veya Rock'ta mı kasıyorsunuz? Leveliniz atladıkça buraya görevler geliyor. Hangi görev geldiyse eğer o slottaysanız, görevin bulunduğu mobların slotundaysanız görevleri kesinlikle almanızı tavsiye ederim. Çünkü az da olsa öne geçiriyor gerçekten. Şimdi gelelim bugünkü konumuza. Dediğim gibi sos Moon ve Sun farkını anlatacağım ama tabii ki Sun Moon'dan daha iyi. Moon da Sos'tan daha iyi. Ama ne kadar iyi? Yani aradaki fark nedir? Mesela Sun yerine Moon aldınız. Ne kadar geridesiniz atak olarak? Veya hangi değerler ne kadar değişiyor ondan bahsedeceğim. Benim gördüğüm kadarıyla sos bayağı bir düşüyor ama sos çok bir değeri olmadığı için daha çok Moon ve Sun önemli. Mesela sos düşürenler setine koyabilir 76 levelde ama ekstradan bütün seti tamamlamak 76'da mantıklı mı sizce sosta? Paranız varsa mantıksız değil ama Gerçekten bu oyuna çok para yatırmıyorsanız 85'te tekrardan itemleri değiştireceğiniz için soslar bu sefer bir işe yaramayacak ve tekrar masraf etmiş olacaksınız. O yüzden Moon dışında şu anda sos dizmek bence saçma. Şimdi 3 tane silah görüyorsunuz. Hepsi artı 11. Bir tanesi sos, bir tanesi Moon, bir tanesi Sun. Şimdi bu silahlar arasında hem PH Mag kısmında attack rate, crit hem de reinforce yani takviye kısmında bir sürü fark var. Bu farklardan mesela Sos'la Moon arasındaki farka baktığımız zaman büyü atak değerinde yani mag atağında 421'lik bir fark var. Yani bu da %15'lik bir fark oluyor. Moon silah Sos silahtan %15 mag atak açısından daha güçlü. Aynı şekilde Sun'la Moon'u karşılaştırdığımızda orada da 521 fark görüyoruz. Bu da %15'e tekabül ediyor. Yani Sos, Moon, Sun %15 şeklinde artıyor. Bu mag atak için. Saldırı oranı yani atak rate kısmına baktığımızda burada o kadar bir fark gözükmüyor. Ama yine de buradaki fark da yaklaşık %5 civarında. Bu önemli. Neden önemli? Şimdi orada gözüken mag atak kısmında belli bir aralık var. O aralıktaki mesela bir skill atıyorsunuz 15K da vuruyor, 16K da vuruyor. Bunun sebebi o aralıktan dolayı. Eğer atak rate'iniz yüksek olursa o aralığın en üstünden vurursunuz. Yani 15K yerine 16K'ya daha yakın vurursunuz. Bu yüzden atak rate önemli. Kritik kısmına baktığımızda şu an bir tanesinin statı farklı ama ikisinin aynı olduğu için kıyasladığımızda sadece bir fark ediyor. Yani her birinde bir fark ettiğini düşünebiliriz. Reinforce bölümüne bakarsak yani takviye kısmına, burada da ortalama olarak her SOC sisteminin değeri arttığında yani SOS, Moon ve Sun arada %10'luk bir fark var. Yalnız buranın bir olayı var. Artı bastığınızda silahınıza buranın değeri artmıyor. Sadece statlarını basarak arttırabilirsiniz. Burası mag atak kadar etkilemese de atağınızı yine de çok büyük bir rolü var. Ve artı bastığınızda artmadığı için Sun silahın Moon'a, Moon'un da SOS'a göre çok büyük bir avantajını oluşturuyor. Genel olarak baktığımızda ortalamasını aldığımızda bütün değerlerin Moon SOS'tan %10, Sun da Moon'dan %10 daha yüksek değerlere sahip. Belki artı basarak Mag ya da PH değerlerini dengeleyebilirsiniz ama attack rate, kritik ya da reinforce bölümünü dengeleyemezsiniz. Hatta durability'de bile fark ediyor. Şimdi garment parçalara gelecek olursak burada hepsini artı 9 bulamadım. Bir tanesi artı 11 ama onun da değerini biraz daha düşük düşünürsek Burada da yine ortalama %10-15'lik bir fark var. Yani Sun Moon'a göre %10-15 daha yüksek diyebiliriz. Burada da aynı şekilde silahta olduğu gibi Reinforce ve Parry Rate kısmı artı bastıkça artmıyor. Parry Rate nedir? Şimdi bunu yanlış bilenler var. O yüzden bunu açıklayacağım. Şimdi mesela Attack Rate'i anlattım değil mi? Attack Rate'de belli bir değer aralığının üstünden vurmaya yarıyordu. Parry Rate'de tam tersi, bunun savunma şekli. Yani birisi size vurduğu zaman, mesela örnek vereyim, bir glaive size vuruyor. Hatta dönme skill atıyor. 5K vuruyor ya da 6K, o değer aralığında vuruyor. Eğer sizin parry rate'iniz yüksekse 5K'ya daha yakın vurur. Hatta kritik attığında 12K yerine 10K'ya daha yakın bir değer vuracağı için hayatta kalmanızı sağlar. Ya parry rate'in aslında böyle bir önemi var. Genel anlamda farkları bu. Zaten çok anlatabileceğim bir kısım değil bu. Sadece sayısal değerlerden bahsetmek istedim. İzlediğiniz için çok teşekkür ederim. Yine böyle anlatmamı istediğiniz yerler varsa, çünkü belki siz biliyorsunuz ama herkes bilmiyor bu bilgileri. İstediğiniz yerler varsa yorumlarda belirtebilirsiniz. İzlediğiniz için çok teşekkür ederim. İyi günler diliyorum.